19. Yüzyıl ıslahatlarının amacı ve özellikleri. Islahatların amacı, 2. Mahmut dönemi ıslahatları, Abdülmecit ve Tanzimat'ın dönemi, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet, Abdülaziz dönemi ıslahatları, Abdülhamit dönemi ıslahatları, 2. Meşrutiyet, ıslahatların özellikleri ve sonuçları. Islahatların amacı, Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmalarını önlemek, devleti güçlendirmek. Bu dönemde yapılan ıslahatlar sadece askeri alanda sınırlı kalmadı. Yönetim, eğitim, kültür, ekonomi ve hukuk alanlarında da ıslahatlar yapılmaya çalışıldı. 2. Mahmut dönemi ıslahatları. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Vakayı Hayriye 1826. Asakir-i Mansure-i Muhammedi adıyla yeni bir ordu kuruldu. Memurlar dahiliye ve hariciye diye iki kısma ayrıldı. Memurlara maaş bağlandı. Memurlara fes giydirildi. Padişahın resmi devlet dairelerine asıldı. Nüfus sayımı ve emlak yazımı yapıldı. Takvim Vekayi adıyla ilk Türkçe gazete çıkartıldı. Posta örgütü kuruldu. 1834. Kılık ve kıyafette değişiklik yapıldı. Yeniliklere bizzat padişah öncülük yaptı. Sakalını kısalttı, elçiliklerin balo ve operalarına katıldı. Doktor ihtiyacını karşılamak amacıyla Mekteb-i Tıbbiye açıldı. Ordunun eğitimi için Prusya'dan subaylar getirtildi. 1831'de ünlü besteci Giuseppe Donizetti Viyana'dan getirildi. Donizetti, Türk müziğini Avrupa tarzına uyarlayarak ilk bandoyu kurdu. 1834'te Mızıka-i Humayun adlı müzik okulu açıldı. 1835'te Mektebi Harbiye açıldı. 1838'de memur yetiştirmek amacıyla Mektebi Marife Adliye ve Mektebi Ulûm-i Edebiye açıldı. İlk kez Avrupa'ya öğrenci gönderildi. İkinci Mahmut dönemi ıslahatları önceliklere göre daha kapsamlı ve sürekli olmasıyla önem taşır. Abdülmecit dönemi ıslahatları 1839-1876 Tanzimat dönemi. Osmanlı tarihinde Tanzimat Fermanı ilanından 1. Meşrutiye'nin ilanına kadar geçen süreye Tanzimat dönemi denir. Tanzimat Fermanı Padişah 1. Abdülmecit zamanında 3 Kasım 1839'da ilan edilmiştir. Bu fermanın hazırlayıcısı Mustafa Reşit Paşa'dır. Tanzimat Fermanı'nın amacı Osmanlı Devleti sınırları içindeki tüm insanları hak ve ödevler bakımından eşit duruma getirmek, kaynaştırmak ve bir Osmanlı milleti oluşturmaktı.
Tanzimat Fermanı'nın esasları: halkın din farkı gözetilmeksizin can, mal ve namus güvenliğinin sağlanması, mahkemelerin herkese açık olması, kimsenin yargılanmadan cezalandırılmaması, herkesten kazancına göre vergi alınması, askerlik işlerinin belli bir düzene konulması, herkesin mal ve mülküne sahip olması, onları miras olarak bırakabilmesi. Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra padişah bu fermana ve ona bağlı olarak yapılacak kanunlara saygılı olacağına yemin etti. Bu ferman her gücün üstünde bir kanun gücü olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Tanzimat dönemindeki ıslahatlar. Yönetim alanında valilerin yetkileri azaltıldı. İl ve ilçelerde açılan meclislere halkın yönetime katılması sağlandı. Hukuk alanında Batı'nın hukuk kuralları alınmaya başlandı. Laik kanunlar çıktı. Şurayı Devlet kuruldu. Mecelle hazırlandı. Sosyal alanda ulaşım ve haberleşmeye önem verildi. Demiryolları yapıldı. İlk telgraf hattı çekildi. Kültür alanında maarif nezareti kuruldu. Rüştiyeler açıldı. Öğretmen okulları açıldı. Roman türü yazıldı. Yeni gazeteler çıktı. Islahat Fermanı 1856. Tanzimat döneminin önemli olaylarından biri de Islahat Fermanı'nın ilanıdır. Islahat Fermanı, yabancı devletlerin hazırlanmasını istedikleri ve Osmanlı Devleti'nin kabul etmek zorunda kaldığı bir ıslahat programıdır. Islahat Fermanı ile Osmanlı topraklarında yaşayan Hristiyanlarla ilgili kararları almak Avrupalı devletlerin eline geçti. Islahat Fermanı'nın esasları: Hristiyan halka din ve mezhep değiştirme konusunda zorlama yapılmayacak. Hristiyanları küçük düşürücü ifadeler kullanılmayacak. Cizye kaldırılacak. Vergiler din farkı gözetilmeksizin herkesten alınacak. Hristiyanlar asker olabilecek, askere gitmeyenler belli bir ücret ödeyecekler. Hristiyanlar devlet memuru olabilecekler. Birinci Meşrutiyet'in ilanı. 23 Aralık 1876'da ilan edilen Birinci Meşrutiyet, Osmanlı Devleti'nin önemli bir demokrasi hareketidir. Osmanlı halkı ilk kez sınırlı da olsa yönetime katılma imkanı bulmuştu. İkinci Abdülhamit 1878'de Birinci Meşrutiyet'i kaldırdı. Abdülaziz dönemi ıslahatları. Abdülaziz döneminde Avrupa'dan yüklü miktarda borç para alınmıştır. Bu paraların ekonomik kalkınma için kullanılmaması devleti daha da güç duruma sokmuştur. Dönemin aydınlarına göre kötü gidişin sebebi özgürlüklerin olmayışı ve padişahın keyfi yönetimiydi. Bu dönemde meşrutiyeti ısrarla isteyenler kendilerine Jön Türkler, Yeni Osmanlılar diyordu.
Abdülaziz döneminde Mektebi Mülkiye Tıbbiye, Eczacı Mektebi, Kaptan ve Çarkçı Mektebi, Darül Muallimat, Kız Öğretmen Okulu, Darüşşafaka Okulları açıldı. 1869'da Maarif-i Umumiye Nizamnamesi, Genel Eğitim Kanunu çıkartıldı. Buna göre öğretim kademeleri, Sıbyan Hazırlık, Rüştiye İlkokul, İdadi Ortaokul, Sultani Lise, Darülfünun, Üniversite şeklinde planlandı. Bahriye Nezareti, Denizcilik Bakanlığı kuruldu. Dışarıdan alınan borç paralarla donanma yeniden yapılandırıldı. Savaş gemileri yapıldı. Deniz Ticaret Kanunu çıkartıldı. Düstur adıyla bir kanun dergisi yayınlandı. İkinci Abdülhamit dönemi ıslahatları. Abdülhamit döneminde telgrafçılık öğrenimi için yurt dışına öğrenci gönderildi. Ziraat Bankası kuruldu. 1888 Halkalı Ziraat Mektebi açıldı. 1892 Orman, Maden ve Ziraat Nezareti kuruldu. Veteriner Okulu açıldı. 1895 Çeşitli illerde örnek çiftlikler kuruldu. İngiltere, ABD ve Almanya'dan tarım makineleri getirtildi. Bağdat ve Hicaz demiryolları yapıldı. Maarif müdürlükleri ve müfettişlikleri kuruldu. Mülkiye, maliye ve ticaret mektepleri açıldı. Sanayi Nefise Mektebi, Güzel Sanatlar Okulu açıldı. Pek çok ilde halk kütüphaneleri açıldı. İkinci Meşrutiyet dönemi. İkinci Meşrutiyet döneminde de ıslahatlara devam edildi. Ordunun güçlendirilmesine önem verildi. Ordunun subay kadrosu gençleştirildi. Almanya'dan yeni silahlar alındı. Tarihi Osmani Encümeni kuruldu. Islahatların özellikleri ve sonuçları. 19. yüzyıl ıslahatları Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak amacıyla yapılmıştı. Ancak ıslahatlar parçalanmayı çabuklaştırdı. Islahatlardan yararlanan azınlıklar ayaklandı. Ayaklanmalar ve Osmanlı'yı parçalamak isteyen İngiltere, Fransa ve Rusya'nın çıkardığı savaşlar sebebiyle ıslahatlardan istenen sonuçlar alınamadı. Bu dönemde halka yakın ilişkiler kurulmaya çalışıldı. Batılı devletlerle dostluk yolları arandı. Avrupalılar Osmanlı'nın iç işlerine karışmaya devam ettiler. Hukuk ve eğitimde eski sistemin de birlikte yürütülmeye çalışılması kültür çatışmalarına neden oldu.